Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Ömer Matlı Süt Çiftliği'ndeyiz. Gürol'la olan birlikteliğimiz devam ediyor. Ve gördüğünüz üzere sağımhanedeyiz. Bugün Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeki sağım ve sağımhane prosedürlerini konuşuyor olacağız. Gürol'a sözü veriyorum. Bakalım biz nasıl bir uygulama, nasıl bir prosedür işliyoruz.
Hoş geldiniz. Öncelikle sağımhanemizdeyiz. İşletmelerin tamamının kalbi sağımhanedir. En değer verdiğimiz nokta da şu anda burası. Ben biraz da şu şekilde de bakıyorum aslında. Paranın kazanıldığı yer olduğu için bir nevi bir darphane de diyebiliriz burası için. Tabii ineklerin buraya geliş yolculuğu ve buradan ayrılıştaki sürecini biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü sütün verilmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi de ineğin nasıl geldiğiyle başlıyor süreç. İneklerimiz konforlu bir yoldan geçerek sağımhaneye ulaşması gerekiyor. Çok da yürütmemek gerekir. Getiren kişinin kontrolünde ve daha sakin bir şekilde buraya ulaştırmak gerekiyor. Aynı zamanda da geçtikleri yollarımızın da temiz olması gerekir. Örneğin kauçuk bir zemin olabilir, gübresiz bir ortam olması lazım, su birikintileri olmaması lazım. Çünkü hayvanlar birbirlerinin yanından da yürürken memelerini pisletmeden buraya ulaşması gerekiyor. Sağımhaneye giriş kısmımızın yeterli derecede büyük olması gerekiyor. Aynı zamanda da sıcaklık stresi gibi konulara da sağımhane biraz daha çatılı bir yer olduğu için burada sıcaklık stresine maruz kalabilir. Daha serinlemiş bir ortam ya da fanların olduğu bir ortam olması lazım. Belki bekleme alanında bir sisleme, yağmurlama şeklinde ve fan şeklinde rahatlatıcı bir ortam oluşturuyor olmamız lazım ki hayvan hızlı bir şekilde buraya gelmek istesin. Buraya geldiğinde rahatlayacağını bilsin. Çünkü memede süt var. Düşünün ki ellerimiz dolu. Biz o poşetleri bir an önce bırakmak isteyeceğiz. Hayvan da süt dolu, buraya gelip rahatlamak isteyecek. Fanların çalıştığı, belki yazsa yağmurlamanın çalıştığı bir ortamda hayvanımız sağıma sakin bir şekilde sağımcılar tarafından sokulması gerekiyor. Sağımcımız çiftliğimizin kalbindeki en önemli çalışanımız. Bizler için en değerli çalışanımız. Tabii ki de hayvan refahı olduğu kadar sağımhanenin insan refahı açısından da çok üstün olması gerekiyor. Biz de bu sağımcımıza değer veriyoruz. Onun burada geçireceği zamanı en rahat ettirici seviyeye getirmemiz lazım. Hayvanımızı dokunacak kişi bizim için en değerli nokta memenin ucuna temas edecek. Bu da sütün hijyenini etkileyen bir faktör. Sağımcımızın bonesi olması gerekir. Maskesi olması gerekir. Bonesinde saçlarına gübreler gelmesin, idrarlar gelmesin düşüncesiyle. Belki şapka takabilir kendi tercihi olarak. Üzerinde bir önlük olması gerekir. Kollukları olması gerekir. Çünkü genellikle koluyla ve omzuyla çalışıyor sağımcımız. Buralarının kirlenmemesi gerekir. Çünkü aşağıya doğru akacaktır. Ellerinde de memeye ulaşacaktır. Eldivenleri olması gerekir. Belki de zaman kaybetmemesi açısından birkaç eldiven üst üste giymesi ve belki yıprandığında da o eldiveni çıkarabiliyor olması gerekir. Tabii ki de ne kadar bekleme alanındaki ineklerimizi fan sistemiyle rahatlatıyor olsak da sağım çukuru da tertemiz olması ve ferah olması gerekir. Burada bir kahve içecek seviyede hijyen oluşturmamız gerekiyor ve genellikle de büyük sağımhane çukurlarında, büyük sağımhanelerde ortada ön daldırma, son daldırma, meme bezi gibi yerlere erişecek masalar olması gerekir. Bizim sağımhanemizin çukuru biraz daha yakın ve küçük olduğu için biz bu şekildeki kenarlara asıyoruz veya üzerine kemerle asabilir. Bezleri, her şeyi omzuna bez atabilir. Bu şekilde insanın da refah seviyesini oluşturduğumuz sağımhane çukurunda gelen ineğimize kesinlikle ürkütmeden, korkutmadan sakin bir şekilde girmesini arzu ediyoruz hayvanımızın. Sağımcı aynı zamanda da ilk giren hayvanın doğru okunup okunmadığını, doğru kimliklendirme yapılıp yapılmadığını takip etmeli. Birinci istasyondaki hayvanın kolye numarasıyla burada okuduğu hayvanın aynı olup olmadığını kontrol etmeli ki başka hayvanın sütü başkasının üzerine ilişmesin. Burada bir verim parametresi aynı zamanda sağlığa da bağlantılı. Sağlıkta da süt verimi düşük hayvanları inceleyerek neden olduğuyla ilgili tedbir alıp işletmenin karlılığını yukarı çekmesini istiyoruz.
Evet.
Tüm ekibimizin ineğimiz geldi sağımcımızın karşısına hayvanımıza daha kibar bir şekilde yaklaşması lazım. Onun memesine dokunacağını haber vermesi gerekir sağımcının. Örneğin sesiyle veya bir hafif bacağına dokunarak temas etmesi gerekir. Öncelikle mememize ön daldırma solüsyonuyla muamele etmemiz gerekiyor. Şurada bir tane örnek de olabilir.
Evet.
Bu şekilde bir köpükten oluşur. Şimdi bu sağım öncesi süresinden pençeyi takana kadar geçen bir hedef süremiz var. Sağımcılara ifade ettiğimiz bu hedef süremiz altmış saniye içerisinde meme ön daldırma solüsyonu uygulanan hayvanımıza takılmasını istiyoruz. Bunun amacı oksitosin pikini yakalamak. Aynı zamanda ön daldırma solüsyonuyla muayene ettikten sonra memeyi sildiğimiz zamana kadar geçen bir hedef süremiz daha var. O da otuz saniye. Bu sürede dezenfektan içerikli ön daldırma solüsyonu görevini yapıyor. Memenin ucundaki yumuşamayı sağlıyor. Hem kozmetik efekti yüksek hem de dezenfektan eşiği yüksek bir ön daldırma solüsyonu kullanıyoruz. Kullanmalarını da öneriyoruz çiftliklerimizde. Ön daldırma solüsyonu yapılan hayvanımızın otuzuncu saniyede memesinin silinmiş olması gerekir. Meme silindikten sonra üzerinde herhangi bir gübre kalıntısı, pislik enfekte olmamasını bekliyoruz. Tertemiz bir meme lobuyla karşı karşıyayız. Ön muayeneye geçmesi lazım. İkinci prosedürümüz budur. Ön muayene yapan arkadaşımızın elleri de temiz olması lazım. Yani ön daldırma solüsyonu yaptığı son ineğe geldiğinde o ön daldırma solüsyonuyla kendini de ellerini de dezenfekte etmiş ve o bezle de silmiş bir şekilde en baştaki hayvanımıza geldi. İkinci prosedür olarak ön muayene yapacak kişi her meme lobuna ayrı ayrı dokunarak üç dört atım siyah bir kaba veya bizim zeminimiz kauçuk siyah yere de sağabilir.
Evet.
Oraya sağarak ön muayenesini tamamlıyor.
Sütün aslında içeriğine bakıyor. Pıhtılaşma, renk değişimi var mı yok mu gibisinden kontrolünü yapıyor.
Evet, evet kesinlikle sütümüz sağlıklı mı, sağıma uygun olmayan bir şart varsa o hayvanı sağmıyoruz.
Evet.
Diğer grupta sağıyoruz. İmha edileceklerin arasında göndermemiz gerekir. Ön muayeneden sonra da altmışıncı saniye ile birlikte de pençeyi takması gerekir. Sağımın üçüncü aşaması. Yaklaşık iyi bir sağım on iki on beş dakika uzunluğunda olması gerekir. Yani on beş dakikanın üzerinde sürmemesini arzu ediyoruz.
Peki burada şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani işte yirmi beş litre süt veren hayvanla kırk beş litre süt veren hayvanın sağım süreleri yine aynı mıdır? Zamansal değişkenlik gösterir mi?
yüzde yirmi şeklinde bir uzama söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama aynı hayvan aynı süt litresini aynı sürelerde veriyordur genellikle.
Evet.
Biz kaliteli bir işlemler serisi yaparsak da hayvanımız sütünü rahatlıkla hızlıca ne kadar yüksek süt verirse versin indiriyor olması lazım. Aynı zamanda sütünü ne kadar hızlı indirirse de oksitosini yüksek salgıladığını, stimülasyonun çok daha iyi olduğunu değerlendiriyoruz. Pençemiz çok değerli, memeye değen noktamız bizim. Memenin ucuna değen pençemizin kısa vadelerde değiştiriliyor olması gerekiyor. Çünkü mikrofloranın yaşadığı en yoğun yer derinlik olduğu için de içerisinde plastik aksamı asit alkalilerle eğer zarar görürse mikropların tutunduğu bir zemin haline geliyor. O yüzden de sıklıkla belli sürelerde değiştiriyoruz pençelerimizi. Otomatik sağımhanelerde, büyük sürülerde otomatik bir şekilde pençe düşüyor. İki tekerli bir sağım arabanız varsa da başında bekleyerek sağımın tamamlanmasını gözlemliyor yetiştiricimiz. Kesinlikle biz sağımhanede memelerinin memeliklere, pençelere bastırarak süreyi kısaltalım veya daha hızlı sağım yapalım gibi bir şey yapmıyoruz. Yetiştiricilerimize de bunu tavsiye etmiyoruz. Çünkü her fiziksel uygulama hem hayvanımızda alışkanlık yapacaktır hem de memenin ucunu uzatacaktır. Bizim için çok değerli olan kısım memenin ucunun sağlığı. Çünkü aslında mastitin riskini de azaltıcı yer memenin ucu ne kadar sağlıklı ve ne kadar hızlı kapanırsa sfinkterler o kadar sağlıklı olacak. Evet, sağım aşamamızın pençenin çıkarılmasıyla üçüncü aşamamız da tamamlandı.
Dördüncü aşamamız son daldırma aşaması. Mememiz düştükten sonra sağımcımız tarafından son muayenesinin yapılmasını arzu ediyoruz. Çünkü bazen tekme atarak da hayvanlarımızın memesinden pençeler düşebiliyor. Eğer süt kalmadığına eminsek gözle hem süt üretiminin miktarını takip ederek hem memenin lobunu gözle inceleyerek sağımcı karar verebilir. Gerekirse de eliyle son bir muayene yaparak içinde ne kadar süt var, tekrar takmaya gerek var mı değerlendirmesini bekliyoruz kendilerinden. Sağımı tamamlandığında sütü de tamamen boş bir meme varsa da son daldırma solüsyonunu uygulamasını arzu ediyoruz. Çeşitli son daldırma solüsyonları var. Son daldırma solüsyonlarımız iyot bazlı bir son daldırma solüsyonu tercih ediyoruz. Çiftliğimizin hijyen efekti yüksek. O yüzden film tabaka yapmayan bir son daldırma solüsyonu tercih ediyoruz ama topraklı yerde gübrenin yoğun olduğu İsrail modeli olabilir. Dışarıda gezinti alanlarında gübrenin üzerinde yatıyorsa film tabaka yapanları da kullanabilirler. Biz onları da kullandık. Film tabaka yapanlar da tabii şöyle de bahsedersek mastit riskini azaltmanın yolu memenin ucunu tıkadık mı mastit girişi ya da mikrop girişi olamayacağı için mastit de olmayacaktır. Dolayısıyla son daldırma solüsyonu çok önemli. Sağımhanelerde çok fazla son daldırma solüsyonu veya ön daldırma solüsyonu harcanıyor olması bizim işletme yönetimimiz için bir ekonomik zarar elde ediyor. Sağımcımızdan çok fazla son daldırma solüsyonu kullanmasını arzu etmiyoruz. Bunda şöyle pratik bir yöntemimiz var. Tırnağımızın miktarı kadar sadece ucunu tıkaması bizim için yeterli. Sağımcı tamamen sonuna kadar daldırıyor olması çok fazla ürün harcamamızı sağlıyor. Bir ineğin yaklaşık sekiz gram kadar ön daldırma veya son daldırma harcaması oluyor. Ama tamamen sonuna kadar daldırdığında belki üç katı miktarlara çıkabilir. Sağımhane için de ekonomik bir etkendir.
İlk daldırma aslında komple memeyi temizlemek için yapmamız gerekirken sonlandırma sadece ucunun kapanması için bizim için yeterli olacak kadar kullanılması gerekiyor aslında.
Evet, kesinlikle Melek Hanım. Son daldırma solüsyonu yaptıktan sonra pençemiz düşmüştü. Diğer hayvana hazır hale getirmek için çapraz kontaminasyonu, bulaşmayı önlemek için meme pençesinin içerisine dezenfektan kullanabilirler. Meme pençesini her dezenfektanla dezenfekte etmemeleri gerekiyor. Çünkü bir sonraki sağımda sütün hijyenini bozabilir. Biz bunu eğer tanktaki somatik hücre sayıları yüksekse veya mastitisle ilgili çok fazla dertleri var ise memeliklerini de dezenfekte etmelerini ben öneriyorum. Pençeyle ilgili de bahsedeceklerimiz bu şekilde.
Bu bizimkiler zaten otomatik.
Kalkan bir pençe.
Aynen.
Kalktıktan sonra gübrelenmiş bir yapıda olabiliyor. İneklerimiz bulundukları sağım istasyonlarını terk ettikten sonra yeni gelen inek grubundan önce hem hayvanlarımızın durduğu yerin hem de memelik pençelerin temiz olmasını arzu ediyoruz. Yani bunun için ya ineğimizi sağım esnasında temiz tutacağız, memelikleri ve pençeleri ve zemini temiz tutmamız lazım veya bulunduğu zemini çekpaslarla gübre kanalına doğru ittirmelerini arzu ediyoruz ve pençeler de eğer kirli ise suyla yıkamaları gerekiyor ki bir sonraki aşamaya, bir sonraki inek grubuna hazır olsun. Evet, ineklerimiz de yine çıkışta da dar koridorlardan ayrılıyorlar. Ne kadar zeminler kauçuk da olsa kaymalar, düşmeler olabilir. O yüzden de tüm yetiştiricilerimizden sakin bir şekilde terk etmelerini sağlamalarını arzu ediyoruz. Burası dediğimiz gibi ilk aşamada hem temiz hem sakin, sessiz bir ortam olması lazım ki ineğimiz hızlı sütünü indirsin, memesinde süt kalmasın. Burada şöyle de bir durumumuz var. Büyük çiftliklerde süt artı dörde inene kadar hiçbir kimse el değmeden süt ineğimizden sağılıyor ve tanka kadar ulaşıyor. Hızlıca da nakil sıcaklığına dört dereceye soğutuyoruz sütümüzü. Bu sayede de hem bakteri üremesinin sıfırlandığı hem de hijyenin en üst seviyede olduğu bir sütü oluşturmuş oluyoruz.
Hı hı. Aslında hani çok hızlı bir şekilde özetledik. Girişten çıkışa kadar. Baktığınız zaman yine her şey döndü dolaştı hayvan refahına bağlandı mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Yani biz burada aslında ne kadar hani pozisyon alsak da işte hayvanın memesini temizlesek de biz hayvanı buraya konforlu bir şekilde getirmedikten sonra, hayvanın içeride daha konforunu sağlamadıktan sonra çıkışta da yine huzurlu bir yere geçeceğini güvenini vermedikçe biz burada istediğimiz kadar düzgün düzgün prosedürlerimizi işletelim ama hayvan bize ne verirse onu alırız diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.